Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo çocuklar, bugün burada ne varmış bakalım? Kuşlarımız varmış ve kuşlarımız uçup gidiyormuş. Bir de bakıyorum ki büyük kuşumuzun yanında bir şey var. iki eksi bir. Bu bir çıkarma işlemi, öyle değil mi çocuklar? Eğer bir işlemde arada eksi işareti varsa burada gördüğünüz gibi bu neydi? Çıkarma işlemi demekti. Peki çıkarma işlemi neydi? Eksilme, azalma anlamına geliyordu, öyle değil mi? Peki nasıl yapıyorduk biz bu işlemi? Hemen hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Baştaki sayıyı aklımızda tutuyorduk ve diğer sayı kadar geriye doğru sayıyorduk. O zaman hazırsak haydi bakalım başlıyoruz. Evet çocuklar, iki eksi bir. iki eksi bir de şu demek. Ağacımızda iki tane kuşumuz varmış ve bu iki tane kuştan bir tanesi uçup gitmiş. Dolayısıyla ağacımızdaki kuşlar azaldı, öyle değil mi? O zaman ne yapalım? ikiden bir tane geriye doğru sayalım. iki, bir, bir tane kaldı. Süperiz. Devam edelim. üç eksi bir. Yine ağacımızda üç tane kuş varmış. Bakın bir, iki, üç. Bu üç kuştan bir tanesi uçup gitmiş. Geriye kaç tane kalır? Hemen geriye bir tane sayıyorum. üç. Bir tane saydım geriye. iki. Bakın iki kaldı. Aferin bize. beş eksi iki. beşten hemen iki tane geriye doğru sayalım. beş, dört, üç. Harika. beş eksi bir. beşten bir tane geriye doğru sayalım. beş, dört. Süper. dört eksi bir. dört, üç. beş eksi dört. beş tane kuşumuz var ve dört tanesi uçup gidiyor. Hadi geriye doğru sayalım. beş aklımda. dört, üç, iki, bir. Cevabımız bir olmuş oluyor. Harika. Kuşumuzu çok mutlu ediyoruz. üç eksi bir. üç aklımda, bir tane geriye doğru sayıyorum. üç, iki. Harika. beş eksi bir. beş aklımda, bir tane geriye doğru sayıyorum. beş, dört. Süperiz. dört eksi bir. Hemen ne yapıyorum? dört tane kuşumdan bir tanesini geriye çıkartıyorum. dört. O üç. Bir tane geriye çıkartınca üç kalıyor, öyle değil mi? beş eksi üç. beş aklımda, üç tane geriye doğru sayalım. beş, dört, üç, iki. Cevabımız kaç olacak sevgili çocuklar? iki. Aferin bize.
Siz de oradan söylüyorsunuz, öyle değil mi? Oo, çocuklar diğer seviyeye geçmişiz. Devam edelim. Oo, sayılar büyüdü. dokuz eksi dört. Ne yapıyoruz çocuklar? dokuz tane kuşumuz var. dört tanesi uçup gitmiş. Ağacımızdaki, dalımızdaki kuşların sayısı azaldı. Azaldıysa geriye doğru sayma işlemi. dokuz aklımda, dört tane geriye doğru sayıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı ve beş. Harikayız. dokuz eksi altı. Oo, kırmızı kuşlar uçup gidiyor. Geriye maviler kalıyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört ve üç. Harikayız. beş eksi dört. beş aklımda, dört tane geriye doğru sayıyorum. beş, dört, üç, iki ve bir. sekiz eksi iki. sekiz tane kuşum var. iki tane kırmızı uçup gidiyor. Hadi parmaklarınızı iki yapın bakalım. Şimdi geriye doğru sekizden iki tane sayıyorum. sekiz, parmaklarını kapat. yedi, bir tane daha kapat. altı. Aferin bize. Çocuklar harikasınız. Eminim ki siz de oturduğunuz yerden bunu yapıyorsunuzdur. sekiz eksi bir. Ne yaptım? Bir tane kırmızı kuşum uçup gitti. sekiz, yedi. Ya bu kırmızı kuşlar da pek bir yaramaz çocuklar. Hemen basıp gidiyorlar. sekiz eksi altı. sekiz kuşumuzdan altı tanesi uçup gidiyor. Yap bakalım parmaklarını altı. Yaptın mı? Evet, sekiz aklımda. altı tanesini geri geri sayıyorum. Ve her saydığımda bir tane parmağımı kapatıyorum. sekiz, yedi, kapat bir parmağında. altı, beş, dört, üç ve iki. Parmaklarım bitince geriye kaç kaldı? iki kaldı, öyle değil mi? Saydım çünkü iki tane kaldı. dokuz eksi bir. dokuzdan bir tane geriye doğru sayıyorum. dokuz, sekiz. Harika, süper. dokuz eksi beş. dokuz aklımda. beş tane geriye doğru sayıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Cevap kaç çocuklar? Hadi bana söyleyin, hangi renk? Kırmızı mı, mavi mi, sarı mı? dört hangisinde yazıyor? Evet, doğru bildiniz. Sarı da öyle değil mi? beş eksi bir. beş. Bir tane saydım geriye. dört. Süper. altı eksi dört. altı tane aklımda. dört tane geriye doğru sayıyorum. altı, beş, dört, üç, iki. Harikayız. Wow çocuklar, yeni bir seviye mi geliyor yoksa? Devam edelim. beş. Au, artık kuşlar yok çocuklar. Artık sadece geriye doğru sayma işlemini yapıyoruz. Hazır mıyız? beş eksi dört. Parmakları dört yaptık mı? Çünkü beş benim aklımda.
Şimdi her sayışımızda bu dört parmaktan bir tanesini ne yapıyorum çocuklar? Kapatıyorum ve parmaklarım bittiğinde en son hangi sayıyı söylediysem geriye o kalmış oluyor. beş aklımda, yap bakalım parmakları dört, yaptık mı? Şimdi geriye doğru sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Parmaklar bitti ve en son bir dedim. O zaman cevabım kırmızıda, yani bir. altı eksi iki. altı aklımda. Yap bakalım parmaklarını iki. Yaptık mı? Şimdi geriye doğru tek tek sayıyorum. altı, yedi ve ama ne yedisi? Geriye doğru sayıyorum çocuklar. Benim de kafam karıştı. altı, beş, dört. Harikayız. yedi eksi beş. Ne yaptım? yedi aklımda. Yap bakalım parmaklarını beş ve geriye doğru say. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. iki hangi renkte? Söyleyin bakalım. Evet, mavi renkte. Süperiz. dokuz eksi üç. dokuz aklımda. üç tane geriye doğru sayıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı. Cevap yeşilde, koyu yeşilde. dokuz eksi bir. dokuz aklımda. Bir tane geriye doğru saydım. dokuz, sekiz. Evet, pembe renkte sekiz. yedi eksi iki. yedi aklımda. iki tane geriye doğru sayıyorum. yedi, altı, beş. Mor renkte beşim. Oo, renkleri de mi öğreniyoruz ne? Ama zaten siz biliyorsunuz, öyle değil mi sevgili çocuklar? dokuz eksi altı. dokuz aklımda, altı tane geriye doğru sayıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Evet, açık yeşilde üç ve onu da işaretliyorum. dokuz eksi iki. dokuz aklımda, iki tane geriye doğru sayıyorum. dokuz, sekiz ve yedi. Harikayız çocuklar. Aferin bize. Hepsini doğru yapıyoruz. yedi eksi üç. yedi aklımda, üç tane geriye doğru sayıyorum. yedi, altı, beş, dört. Harika. Sarı renkte dördümü işaretledim. iki eksi bir. Aa, bu çok kolaydı, daha önce yapmıştık. iki, bir. Evet, hepsi doğru, hepsi doğru. Yaşasın. Evet sevgili çocuklar, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.